İnsanlar ne derse desin, kendin olmaya ve doğruyu söylemeye cesaretin olur muydu? Diğer insanların fikirlerinin kendi fikirlerimizi şekillendirmesine nasıl izin verdiğimizden bahseden klasik bir Hans Christian Andersen hikayesi. İmparatorun yeni giysileri. Kıyafetleri seven bir imparator varmış. Dolapları güzel kıyafetlerle doluydu. Ama her zaman daha iyi bir şey istiyordu. Önem verdiği tek şey, en büyük arzusu iyi giyinmekti. Çoğu zaman krallığında olanları bile ihmal ediyor çünkü tüm zamanını kıyafetlerinin tadını çıkarmakla geçiriyordu. Bir gün krallığa bir çift dolandırıcı geldi. İmparatorun kıyafetlere olan zayıflığını da biliyorlardı ve bu yüzden ona bir oyun oynamaya karar verdiler. Eşsiz niteliklerle olağanüstü kumaş üretebileceklerinin söylentisini yaymaya başladılar. Bu iki adam hakkındaki söylentiler kralın kulaklarına ulaştı ve ne teklif ettiklerini bilmek istedi. Dolandırıcılar krala ona dokudukları kumaşın o kadar yumuşak ve harika olduğunu, cildinde dahi zar zor hissedebileceğini söylediler. Kumaşın benzersiz niteliği olduğunu da eklediler. Aptallar veya işlerinde beceriksiz olanlar tarafından görülememekteydi. İmparator bu durum karşısında tamamen büyülendi. Hatta dolandırıcılar imparatora sadece kıyafeti vermekle kalmayıp ayrıca hizmetçilerini değerlendirmek için de kullanabileceğini söylediklerinde imparator daha da heyecanlanmıştı. Hemen verdi siparişi. Dokumacılar oldukça fazla bir avans istediler ve bir dokuma tezgahı kurdular. Gece gündüz de dokuma yapıyormuş gibi yaptılar ve krallıktaki herkes bu ürünü görmek için heyecanlı ve endişeliydi. Meraktan ölmek üzere olan imparator muhteşem kıyafetlerinin ilerleyişini kontrol etmesi için vezirini gönderdi. Vezir dokumacıların dokuma yaptıkları odaya girdiğinde ona imparator için vaat ettikleri yeni elbise hakkında ne düşündüğünü sordular. Vezir şaşkına dönmüştü. Ne söyleyeceğini bilemiyordu. Çünkü ortada elbiseye dair hiçbir şey yoktu. Ama hiçbir şey görmediğini söylerse herkesin aptal olduğuna inanacağını düşündü. Ya da daha da kötüsü imparator için onun işine yaramayacağını düşünecekti. Böylelikle o da bu oyuna uymaya ve kıyafetin muhteşem olduğunu söylemeye karar verdi. Bunu imparatora gittiğinde muhteşem gözüküyor diyerek anlattı.
Dolandırıcılar daha sonra elbiseyi daha da güzelleştirmek için daha fazla para istediler. İmparator bu durum karşısında düşünmedi bile ve daha çok parayı gönderdi. Çünkü vezirinin anlattığına göre elbisesi muhteşem gidiyordu. Ancak aradan bayağı bir zaman geçmesine rağmen giysiler hala hazır değildi. Bu yüzden imparator kıyafeti kontrol etmesi için yeni bir görevli göndermeye karar verdi. İkinci gönderdiği kişi de hiçbir şey görmedi. Ama imparatora döndüğünde şimdiye kadar gördüğüm en muhteşem elbiseydi dedi. İmparator bu iki sahtekarın imparatorluk dokumacıları olarak adlandırılacağına dair bir duyuru yaptı. Ve sonra büyük bir ziyafet vereceğini, bu ziyafette de kıyafetlerini giyeceğini, bu yüzden bitirmeleri gerektiğini söyledi. İki dolandırıcı bu durumu gayet memnuniyetle karşıladılar. Büyük kutlama günü geldiğinde ise dokumacılar elbiseyi kraliyet yatak odasına kadar getirdiler. Giysileri tutuyormuş gibi yaptılar ve imparatora işte muhteşem elbiseniz burada dediler. İmparator şaşkına dönmüştü. Elbette o da hiçbir şey görmedi. Ama o da diğerleri gibi aptal yerine konulmak ya da yetersiz görülmek istemiyordu. Bu sebepten bu elbiseyi çok beğendi. Herkes de imparatorun güzel yeni giysilerini övüyordu. Elbisenin ona ne kadar güzel olduğunu, kumaşın kalitesini ve ince dokumasını adeta haykırıyorlardı. Bu tepki imparatoru memnun ettiğinden halkının ona hayran kalması için şehirde de yürüyüş yapmaya karar verdi. Yeni kıyafetlerini göstere göstere sokaklarda yürüdü. O zamana kadar görünmez kıyafet hakkında her şeyi bilen vezirleri, görevlileri imparator yürürken de övgülerini söylüyorlardı. Aniden bir çocuğun sesi kalabalığın arasından geçiverdi. Ama imparator çıplak. Çevresindeki diğer çocuklar da bunu tekrarladılar. Ama imparator da dahil olmak üzere herkes onları duymamış gibi yaptı. Gurur ve gerçeği anlatmak üzerine kurulu olan bu hikayedeki durumlar için Sofokles'in çok manidar bir sözünü paylaşmak istiyorum. Korku içinde olana her şey hışırdar.